Arkadaşlar merhaba. Size biraz Fibbot indikatöründen bahsetmek istiyorum. İndikatörümüz Fibo değerlerine göre seçeceğimiz e, Fibo seviyesinde alış ve satış yapmak için bize kolaylık sağlayacak bir indikatördür. Şimdi tarama kısmında on bir tane ta-, tarama grubumuz var. Bunların ilk beş grubunda katılım endeksine uygun hisseler her birinde otuz beşer tane olmak üzere listelenmekte. Katılımın dışında kalan çember listemizde bulunan diğer hisseler ise altıdan on bire kadar sıralanmakta. Katılım hassasiyeti olan arkadaşların katılım birden beşe kadar gruplara alarm kurmaları yeterli. Diğer arkadaşlar on bir grubu birden kurabilirler. Şimdi periyodu genelde seçtiğimiz grafik periyodu neyse onunla sabit bırakıyoruz. Değiştirmiyoruz. Dalga periyodunda bahsedilen, e, genelde yirmi olarak ayarlı gelir. Bu bahsedilen dalga periyodu açtığımız grafikte kaç mumun geriye doğru, e, Fibo değerlerinin almasını istiyorsak buraya onu giriyoruz. Örnek veriyorum. Buraya elli beş olarak dalga periyodu verirsek şöyle bilgi çubuğuyla göstereyim. Yukarıdan elli beş çubuk ve aşağıdan aynı şekilde elli beş çubuk baktığımız zaman bize vereceği, ölçeceği seviye elli beş çubuğun en yükseği ve buradaki elli beş çubuğun en dip fiyatlarını sıfır ve bir Fibo seviyeleri olarak bizim için ölçecek. Ölçümden sonra bizim burada bir de E M A değerimiz var. E M A beş veya artık hangi E M A'yı kullanmak istiyorsanız artık siz test edip tablodan performansına bakarak değiştirebilirsiniz. Benim gördüğüm, şu ana kadar incelediğim dalga periyodu yirmi ve E M A beş uygun geliyor. E M A'nın rengini değiştirebilirsiniz. Dilerseniz noktalama, kırılmalı veya basamak olarak da değiştirebilirsiniz stilini. Fibo seviyelerini kapatıp açabilirsiniz ekrandan. Performans tablosunu da kapatıp açabilirsiniz. Performans tablosunun yerini de değiştirebilirsiniz aynı zamanda.
Şimdi burada her işlemde kullanılan tutar dediği zaman bu alana gireceğimiz tutar performans tablosunda daha önceki alım satımları performansını ölçerek size bilgi vererek bilgi verecek olan backtest tutarıdır. Alım satım ile ilgili herhangi bir işlem değildir. Buraya girdiğiniz rakam, örnek veriyorum, ben her işlemi on bin liralık açsaydım bir Ocak iki bin on beşten itibaren al seviyesi Fibo sıfır üç yüz seksen ikiyi yukarı keserse ve fiyat seçtiğim E M A'nın üstündeyse bana al koşulunu oluşturup sat sinyali içinde sıfır altı yüz on sekiz seviyesinde geldiği zaman aşağı dönerse, fiyat E M A'nın altına inerse sat şeklinde hesaplattırdığım zaman tabloda bir Ocak'tan itibaren bana iki tane işlem yaptırdığını söylüyor. Son işlemde yüzde otuz kar ettiğini söylüyor. yüzde elli başarı oranı. İki işlemden bir tanesi karlı, bir tanesi zararlı olduğunu söylüyor. Şöyle göstereyim. Şimdi iki tane kapanan işlem var. yirmi altı, yirmi yedi Aralık'ta açılan işlem bir Ocak'tan sonra şurada stopla yüzde yedi kapanmış. yüzde yedi stopla kapanmış. Daha sonra dört Nisan'da dört doksandan alınan işlem kırk bir gün sonra altı kırk fiyattan yüzde otuz değişimle kapa-, yükselişle kapanmış. Kar zarara baktığımız zaman, yani bu tabloda girdiğimiz, şöyle diyeyim, hesaplattırdığımız on bin liralık tutarla alım satım yaptığı zaman Ocak'tan bu yana iki tane işlem almış bu hissede. Birinde yüzde yedi kaybetmiş, birinde yüzde otuz kapatmış. Net kar yüzde yirmi üç. Yani on bin lirayla iki bin üç yüz otuz lira para kazandırmış. Bunu tablodan görebiliyoruz. Devam edeyim. Renkleri seçebiliyoruz dediğim gibi. Tabloları açıp kapatabiliyoruz. Yerini değiştirebiliyoruz. Hangi seviyelerde alıp hangi seviyelerde satmak istediğimizi seçiyoruz. Ona göre bize alım ve satım seviyelerini belirleyip performansını ölçüp, örnek veriyorum, sıfır iki yüz otuz altı seviyesinde alsaymışız bizi otuz pardon Nisan'ın otuzunda bu hissede al verecekmiş bize. Satış içinse Satta sıfır elliyi aşağı keserse demişiz. iki yüz otuz altıdan yukarı çıkıp sıfır elliyi aşağı kestiği zaman bize yirmi dokuz gün sonra yüzde otuz bir vermiş. altı yüz on sekiz yapsaydık çıkışını yüzde otuz dört kar verecekmiş. Şurada çıkaracakmış. yedi yüz seksen altı seviyesinde çıkartmasını isteseydik bu işlemi açmayacakmış zaten. altı yüz on sekiz seviyesinde güzel çalışıyormuş günlükte demek ki. Ya genelde zaten nerede hızlanırız? üç yüz seksen ikiden sonra sıfır beş yüz seviyesi, sıfır beş seviyesi bir düzeltme seviyesidir. Ondan sonra altı yüz on sekize zaten gideriz. En iyi çalışma benim için gördüğüm, incelediğim yirmi dalgada beş E M A periyoduyla üç yüz seksen ikiden altı yüz on sekize hedeflersek güzel sonuçlar alabiliyoruz. Yani burada etiketler için bir açıklama bıraktım buraya. sıfır ile yüz arası şeffaflığı ayarlayabildiğiniz gibi renkleri de değiştirebilirsiniz. Şöyle diyeyim. Mesela on diyeyim buraya şeffaflığa. Biraz daha net görüntüler geliyor. Bunu yüzde doksan dediğimiz zaman biraz daha transparan açık bir renk geliyor. Gözü rahatsız etmeyecek şekilde. Aynı şekilde al etiketinin rengini beyaz yapabilirsiniz. Sat etiketinin rengini, e, karlı ise sarı olsun, zararlı kapattı ise kırmızı olsun olarak değiştirebilirsiniz. Size zararlı kapattığı pozisyonu kırmızı, karlı kapattığı pozisyonu sarı olarak bir verecektir. İndikatörün ayar kısımları bu şekilde. Gelelim alarm kurma, kurmaya ve alsatlar için kullanmaya. Şimdi Osmanlı yatırımla ilgili hesabınız varsa buraya gireceğiniz tutar artık şuradaki hesaplama tutarı gibi değil. Pardon. Buraya girilen tutar bu taramada al sinyali geldiği zaman kaç liralık almasını istiyorsanız buraya tutar gireceksiniz. A P I anahtar ve tokeninizi oluşturduktan sonra Osmanlı Yatırım'da otomatik alım satım da yapabilirsiniz. Aynı zamanda A P I ve tokeni girmeden sadece tutarı girip E, grupları seçerek tarama alarmlarını kurduğunuz zaman Osmanlı Yatırım'a göndermeden sadece size gelecek sinyallerle siz manuel alım satım da yapabilirsiniz. Bunun için de on bir tane gruba alarm kurmanız gerekiyor. Şu şekilde herhangi bir fonksiyon diyerek webhook'unuzu girmeden, A P I token girmeden sadece bu şekilde alarm oluşturursanız şu şekilde katılım bir. Katılım birdeki gruptaki otuz beş hisseyi tarayacaktır. Katılım iki ayarlayıp kurarsanız yetmiş tane hisseyi tarayacaktır. Sonuçları size bildirecektir. Bu şekilde on bir tane gruba kurduğunuz zaman çember listemiz olan üç yüz elli iki tane hisseyi on bir tane alarmda tarayarak kayıt kısmında bize sonuçları verecektir. Ayrıca eğer premium üyesiyseniz, premium aboneliğiniz varsa, şunları kaldırayım bir saniye. Premium üyeler için biliyorsunuz iki adet liste alarmı kurabiliyoruz. Eğer premium üyeler talep ederse liste için ayarladığımız ayarlarla listeye de tek alarm kurabiliriz. Onu nasıl yapacağız? Örnek veriyorum. Şurada benim bir listem var. Çember listemdeki üç yüz elli iki tane hissenin üç yüz elli yedi, üç yüz elli bir tane hissenin burada yedi yüz iki tane hisse gözüküyor mesela. Nedir? A bir Kapital'in A bir Kapital'in kompoziti, yani X U yüzü kompozit olanı var. I N A bir Yen hissesinin kompoziti, Açsel hissesinin kompoziti. Yani üç yüz elli bir tane hissenin hem normal hisse hem kompozit taramasını eğer premium üyesiyseniz tek alarmla şu listeyle yapabilirsiniz. Onu nasıl yapacağız?
Al ve sat sinyali diyorum. Hem al hem satları getirsin. Al, sat var ya burada. Al, sat. Bunların al ve satı seçtiğim zaman hem al hem satlarını getirecek. Yalnız ben bunu buradan çember listeyi seçtiğim zaman, herhangi bir webhook girmediğim zaman oluşturduğumda burada bana üç yüz elli iki pardon üç yüz elli bir hissenin hem hisse bazlı hem de kompozit olarak hem al hem sat sinyallerini bana burada kayda geldikçe düşürecek. Yani bir saniye canlı yapabilirsem bir de canlı örnek olsun. Şunu siliyorum. Şurada benim bir coin listem var. Şu an piyasası açık olduğu için bunu da deneyelim. Örnek olması adına. Ve çabuk sinyal gelmesi için bir saniyeliğe alayım. Şimdi burada ne var? sekiz yüz altmış altı tane coin'e tek alarmla al ve sat kuracağım. Tamamen örnek. Bir saniyeye kuracağım. Sonuçlar çabuk gelmesi adına. Şimdi mesaja al sinyali diyelim. Al ve sat sinyali olsun. İki taraflı getirsin. Hem al hem de satları getirsin. Zaten örnek bu. Ve coin listesi sekiz yüz altmış altı tane liste için bir saniyede açık uçlu kuruyorum. Şu anda çalışıyor. Birkaç saniye sonra birkaç örnek işlemi alabileceğiz ekrana. Şu tabloyu kapatayım hatta. on sekiz, yirmi sekiz, otuz bir tane işlem aldık. Durdurayım. Fazla üst üste gelmesin. Oo, doksan dokuzu geçti. Bir saniye olunca örnek çoğaldı. Durdurdum. Açıyorum. Sat sinyali getirmiş. Birkaç saniye önce al sinyali getirmiş.
Al sinyali getirmiş bana. Al sinyali getirmiş bana. En son al sinyalini getirmiş bana. Al sinyalini getirmiş. Şu anda sat sinyali gelmiş. Yani bunu şu şekilde yapıp sadece al sinyallerini de alabilirsiniz. Üzerine çıkışı kendiniz seçmek için. Periyot uzadıkça bu alarm sayısı düşecektir. Ona göre marj da yüksek olacaktır. Mesela günlük baktığımızda bakın bize gelen sinyal şurada aldırıp liste hisseyi yirmi yedi gün sonra yüzde on sekiz karla burada sattıracak mesela. Bunu coin olarak ama tamamen örnek olması adına getirdim. Çünkü şu an hisse senedi piyasası kapalı olduğu için siz bunu örnek olarak görün ki eğer premiumsanız buradan hem al hem sat sinyali için şöyle tüm BIST listesi oluşturabilirsiniz kendinize. Ya da benim oluşturduğum gibi hem BIST hem de kompozit olarak oluşturabilirsiniz. Burada seçeceğiniz beş yüz yetmiş sekiz tane BIST hissesine hem al hem de sat sinyallerini günlük kurarak gelecek olan sinyallere göre ne seçmiştik? üç yüz seksen iki bölgesinde al gelenleri alıp alan alınan hisselerde de sıfır altı yüz on sekiz seviyesine fiyatına, şurada etiketteki fiyata alarm kurarak çıkışlarınızı düzenleyebilirsiniz. Pozisyonlarınızı alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Kurdum. Bana burada aldırdı. altı yüz on sekiz seviyesi burasıymış. Zaten etikette fiyat olarak gözükecek. Oraya satış yazarak ya da alarm kurarak yüzde on beşlik payı bekleyebilirim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir aylık zaten deneme süresi olarak kullanıcı isimlerinizi tanımlıyorum. Siz birazcık Dediğim gibi karıştırın, inceleyin. Birkaç gün sonra bir de canlı yayın yaparız gerekirse beraber. Soru cevap yaparız. Daha sonra devam ederiz yine. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum herkese.